Bugün asıl balzamik sirke nasıl yapılıyor ona bakıyoruz. Normalde üzümden yapılıyor her zaman. İlk defa nardan yapıyorum. Üzümü sapıyla çöpüyle koyduğumuz için narda da çok dikkat etmedim ama etmem gerekiyormuş. Onu gördüm çünkü narın parçaları daha acı. Sonda elde ettiğim tat biraz acımtırak oldu. Koyuyoruz balzamik sirkede üzüm diyelim. Sapıyla çöpüyle kaynamaya. Öyle kaynıyor. %30 oranında şeker, yani 70'e 30, 70 su şeker kalacak kadar kaynatıyoruz. Nasıl anlayacaksınız derseniz pekmez kıvamına geldiğinde, rengine geldiğinde kapatabilirsiniz. Beyaz üzümden yapıyorsanız yine koyulaştığı zaman kavanozuma dolduruyorum pişmiş narlarımı, kaynamış narlarımı. Maya falan yok. Sadece kapatıyoruz ve çok uzun süre bekliyoruz. Bu daha önce yaptığım kırmızı üzümden olmayı bekliyor oldu. Zaman geçtikçe tatlandığı için bekliyor. Bu da 2 sene önce yaptığım, kıyamıyorum artık. Çünkü çok güzel. Ve tabii ki çöplerimizi yine atıyoruz, gübre ediyoruz.